Başlattım.
Merhaba, ben Fatma Nur Doğan. PDR 3. sınıf öğrencisiyim. Boşanma ve çocuk hakkında sunum yapacağım. Boşanmadan bahsedeceğim. Boşanma evli iki kişinin evlilik birliğini yasal olarak sona erdirmesi anlamına gelir. Bu süreç evlilik birliği içinde ortaya çıkan uyumsuzluklar, anlaşmazlıklar veya başka nedenlerle eşlerden birinin ya da her ikisinin talebiyle gerçekleşir. Hukuki bir işlem olarak boşanma sadece mahkeme kararıyla gerçekleşir ve evlilik bağı resmen sona erer. Boşanma ve çocuk, boşanma hem ebeveynler hem de çocuklar için hayatı önemli ölçüde etkileyen bir süreçtir. Bu süreç çocuklar üzerinde çeşitli duygusal, davranışsal ve sosyal etkiler yaratabilir. Etkiler çocuğun yaşı, cinsiyeti, ebeveynlerin tutumu ve boşanma sürecinin nasıl yönetildiğine bağlı olarak değişiklik gösterir. Boşanmanın çocuk üzerindeki etkileri, olumsuz etkileri var burada. Dört başlık altında inceleyeceğim. Bebeklik dönemi, okul öncesi dönem, okul dönemi ve ergenlik dönemi. Bebeklik dönemi üzerindeki etkileri, bağlanma sürecinde bozulmalar olur. Ebeveyne güvenli bağlanma oluşmaz. Ebeveynler boşanma sonrası çocuklarına karşı sert, uzak ve negatif davranabilirler.
Burada aslında çocukları da bir nevi karıştırıyorlar.
Evet.
Aslında süreçte. Karıştırdılarsa yani bu noktaya gelebiliyor.
Evet, olumsuz durumlar
Yani iki çiftin ortak bir ürünü yani pardon iki kişinin ortak bir ürünü, bir çiftin ortak bir ürünü. Burada öfkeleri, üzüntüleri, kaygıları, kırgınlıkları çocuğa da yönelebiliyor bir taraftan.
Evet. Duygusal ve psikolojik etkileri var. Güvensiz bağlanma ilerleyen dönemlerde şiddete eğilim, kendine zarar verme, agresif davranışlar, sosyal uyumsuzluk ve madde kötüye kullanımı gibi sorunlara yol açabilir. Ebeveynlerin negatif ebeveynlik tarzı, boşanmış anneler daha negatif ebeveynlik tarzı geliştirebilir ve çocukları güvenli bağlama biçimine sahip olmayabilir.
Peki yani boşanmadılar ama akşama kadar birlikte yiyorlar. Böyle birbirlerini yiyorlar.
Evet.
Kavga sürekli. Evin içinde kavga bitmiyor. <clears throat> Şimdi bu çocukların da bir hayatı var. Yani sonuçta boşanan kişiler genelde pek keyfinden boşanmıyorlar. Yani bir şeyler sıkıntı gidiyor ya da tartışmalı bir ev oluyor. Bazen tartışmasız ev de olabiliyor. Ya da başka şeyler de boşanma sürecine götürebiliyor. Ki genelde sorulan soru şu. Çocuk genelde söylenen şey de şu, boşanamayan ebeveynler tarafından çocuk için biz beraberiz.
Yanlış bir
Evet, biz çocuk için ayrılamıyoruz. İşte biz çocuk için beraberiz. Bu şekilde tepkiler geliyor. Bu konuda düşünceleriniz ne? Genel anlamda soruyorum buraya. Çocuk için bazı ilişkileri devam ettirdiğini söylüyor ebeveynler. Sizler ne söylemek istersiniz? Zeynep?
Hocam çocuğa gereksiz bir sorumluluk yüklenir bence böyle bir durumda.
Hı hı, hı hı,
Yani çocuk hiç sorumlu olmayan bir şeyi üstüne almaya kalkar.
hı hı,
Sanki anne babasının evliliği ona bağlıymış gibi hissetmeye başlayabilir.
hı hı.
Kötü bir şey gidiyor ortada. Boktan bir şey var ve bu benim yüzümden oluyor.
Hı hı.
Çünkü ne oldu burada? Sorumluluk çocuğa yüklenmiş oldu. Ağır bir yük. Çocuk açısından baktığımız zaman.
Genelde bu yaştakiler ben merkezci de olduğu için hep kendini
Evet, 3-6 yaşta biraz daha ben merkezci olur ya da bebeklik döneminde biraz daha ben merkezci olabilir.
Bebeklik dönemi.
Benim yüzümden annem bu sıkıntıları çekiyor. Benim yüzümden babam bu sıkıntıları çekiyor gibi yansımalar olabilir. Ada bir şey diyecektin sanırım.
Evet. Hocam belki çocuğa sorsak annesiyle babasının ayrılmasını da istiyor olabilir. Çünkü evin içinde sürekli kavga ve gürültü var. Belki anne baba ayrı kalsa bu kadar gergin olmayacaklar. Çocuğa bu kadar durum yansımayacak. O yüzden bence ayrılmak bazen çocuğun sağlığı için daha iyi olabilir.
Bazen ayrılmak çocuğun sağlığı için daha iyi olabilir dedin Ada.
Evet.
Burada şey dedin, yeni bir parantez açtın, bir pencere daha açtın aslında. Bazı ebeveynler çocuklara soruyorlar. Ayrılalım mı ayrılmayalım mı diye. Bu konuya nasıl bakıyorsunuz?
Küçük bir çocuğun kararına bağlı olarak evliliklerini bitiremesin.
Evet, bu burada da bir küçük bir çocuğa bırakıyorlar değil mi sorumluluğu?
Evet.
Yani burada bir çocuğa yani bu sormak çok zor bir şey. Çünkü bu zor bir karar. Burada bu sefer çocuğa soruyorlar.
Hmm.
Diyorlar ki işte ayrılalım mı ayrılmayalım mı? Nasıl ağır bir yük bu?
Hani ayrılırlarsa mesela çocuk bu sefer olumsuz bir şey olduğunda çocuk kendini suçlar ya da ebeveynler de onu suçlayabilir.
Hı hı. Hı hı. İşte ben onun için evet, evet senin yüzünden böyle oldun diyor.
Senin yüzünden böyle oldu diye.
Burada bu kararın sorumluluğun çocuğa yüklenmiş oluyor burada soru sorulduğu zaman. Buna dönüyor. Evet, başka var mı katkısı olan? Sen ne düşünüyorsun Fatma Nur?
Hocam bence de çocuğa bırakılmamalı sonuç olarak hani zaten ortada bir stres durumu varken çocukta bir de sorumluluk daha fazla sorumluluk yüklememize gerek yok yani.
Hı hı. Evet.
Çocuğu daha kötü etkiler bu durum.
Bu kısım boşanma öncesi bir kısım.
Evet.
Hatta boşanamayan ailelerin söylediği şeyler. Şimdi çocuk üzerine nasıl bir ağır bir yük hissettiriyor bu durum?
Evet.
Ben boşanmadım çünkü sen varsın diye. Ben boşanayım mı boşanmayayım mı diye çocuğa soruyorsun. Kaç yaşında olursa olsun bu yetişkin de olabilir. Burada bazı çocuklar kurtarıcı moduna geçip annesini, genelde anneyi kurtarmak istiyorlar ya da babasını az da olsa kurtarmaya yönelik bir harekete geçmeye başlıyorlar.
Hocam şey genelde de hani boşanma aşamasında olan ebeveynler bir çocuk daha yapıp evliliğimizi kurtarıyor falan diyorlar.
Evet, çocuk yine burada da çocuğa bir sorumluluk var.
Evet.
Yani siz bu evliliği yürütemiyorsunuz kardeşim. Siz iki insan olarak anlaşamıyorsunuz.
Hı hı.
Çocuk yapın düzelir. Yani Anadolu'da çok yaygındır bu cümleler.
Evet.
Karı koca olmadan anne baba olmamak gerekir onun için. Bunlar çok tehlikeli. Şimdi bu kadar ağır bir yük altında kalan çocuklar bu kaç yaşından itibaren, yani sonradan bozulan bir evlilik olabilir, baştan beri bozulan bir evlilik olabilir. Bu çocukların dünyasından baktığımız zaman Bu çocukların yetişkin olmaktan korktuklarını gördüm ben genelde. Ve yeni bir ilişkiye başlamaktan korktuklarını gördüm. Evlilik çok kötü bir şey olarak gördüklerini gördüm. Ondan biraz daha uzak durduklarını, kaçtıklarını, kaçındıklarını gördüm. Çünkü yetişkin olmak demek daha ağır bir sorumluluk demek. Herkes kendi sorumluluğunu alacak. Boşanma karı koca arasında olur. Çocuklar anne ve babasıdır yetişkinlerin. Karı koca olarak ayrılabilirler ama annelik babalığı bırakmamaları gerekiyor. Ama maalesef bazen bazı ebeveynler eşine olan öfkesini çocuğuna yansıtıyor. Onu yüklemeye başlıyor. Bazen çocuklar eşler arasında bir haberleşme aracı da olabiliyor. Belki kendi hayatınızda da vardır bu. Annene söyle, babana de ki, şurada bak annene de böyle olsun, babana da böyle olsun. Bu kişiler bazen psikolog olurlar, çift terapisi olmaya başlarlar. Yani kurtaramadıkları anne babasının evliliklerini yetişkinlik hayatta başkalarının evliliklerindeki çatışmalarını düzeltmeye doğru da kayabilir. Tabii hepsinde böyle olacak diye bir şey yok ama bu ağır bir yük, ağır bir sorumluluk çocukların üzerine bırakılmaması lazım. Boşanma karı koca arasında gerçekleşen bir şeydir. Annelik ve babalık ayrı bir kavramdır. Bu ikisini önce bir ayırmak lazım ama bazen ayıramayabiliyorlar. Hatta maalesef birçok ebeveyn bunu ayıramayabiliyor.
Sosyal ve bilişsel gelişim, boşanmış ebeveynlerin çocukları diğer çocuklara göre daha az güvenli bağlanma geliştirir ve sosyal becerilerde zorluklar yaşayabilirler.
Şimdi buradaki boşanmış ebeveynlerin çocukları diye bahsettiği zaman yani biz işte o zaman boşanmayalım, çocuğumuz daha özgüvenli olsun. Bu da bu demek değil aslında.
Evet.
Hani bu buradaki etkilerden bahsettiğimiz zaman biz boşanmayalım o zaman çocuğumuz özgüvenli olsun. Böyle bir şey de yok.
Yok.
Bu da yok aslında.
Evet, devam edelim.
Hı hı.
Fizyolojik ve davranışsal belirtiler. Bebekler boşanma sonucu iştah kaybı, mide rahatsızlıkları, huzursuzluk, sinirli davranışlar, ağlama nöbetleri ve ayrılık anksiyetesi yaşayabilirler. Çözüm önerileri var. Bebeklerin hem anne hem de baba ile düzenli temas halinde olması gerekir.
Evet.
Ebeveynlerin bebekle ilgili konularda uyumlu ve ortak kararlar alması gerekir. Bebeklerin ihtiyaçlarının tutarlı bir şekilde karşılanması gerekir.
Annelik ve babalığı bırakmamaları gerekiyor.
Evet.
Karı koca olarak boşanabilirler ya da boşanmayabilirler. Bu kişilerin kendi kararıdır. Bir psikolog da, psikoloğun da kararı ya da sorumluluğu değildir. Bazen bize gelirler, hocam biz boşanalım mı boşanmayalım ya da tek ya da çift olarak gelirler. Bu senin kararın. Bu yükü bir başkasına atma eğilimi içerisinde olabilir kişiler. Buradaki sorumluluğu kişi yetişkin olarak alacak. Boşanmak ya da devam etmek her neyse karar, bu yöndeki kararın sorumluluğu kişiye aittir. Yani her bir bireye aittir. Ama bu kararda eğer boşanma bir kararı alındıysa anne ve babalıklarından vazgeçmemeleri gerekir. Bu farklı bir kimlik. Hı hı.
Okul öncesi dönem üzerinde etkileri boşanmanın. Çocukta suçluluk duygusu oluşabilir. Ebeveynlerin boşanmasından kendilerini sorumlu hissetmeleri yaygındır. Hayal kırıklığı ve umutlar.
Şimdi bu dönemde 3-6 yaş dönemi özelliği neydi? Süperego gerçek gelişmeye başlıyor.
Evet.
Burada çok korkutularak ve suçluluk duygusu büyütülen çocuklarda intihar eğilimleri biraz daha artmaya başlayabilir. Suçluluk ve vicdan kavramı gelişmeye başlayabilir. Burada keskin bir vicdan kendine yönelik yüklenmelere ağır olmasına başlar. Yani benim yüzümden böyle oldu, ben böyle yaptığım için böyle oldu, ben neden böyle yaptım gibi cümleler aslında bizim süperegomuz, yani vicdanımızın, yani suçluluk duygumuzun sesidir. Bu önemli bir ses. Çok keskin olması da zarar verir, az olması da zarar verir. Ki böyle bir noktada ayrıldıkları zaman çocuğun bu benim yüzümden gibi algılaması ortaya çıkabilir. Bu yaş grubundaki birçok yaş grubunda da ebeveynler ayrılırken yüklerini çocuklarına yüklemeden ayrılmaları önemli bir noktadır. Yani biz evet karı koca olarak ayrıldık, ayrılıyoruz ama senin annen ve baban olarak ilişki, senin yine biz annen ve babanız. Şimdi ayrıldığı zaman terk edilme gibi hissedebilir çocuk. Burada evet biz sadece karı koca olarak ayrıldık ama yine senin annenim ve yine senin babanım gibi annelik ve babalığın devam ettiğini hatırlatmak önemli. Burada terk edilme gibi algılayan bir çocukta yanında kalan ebeveyne yapışma eğilimi artabilir ya da bazen öfke nöbetleri de artabilir ona karşı.
Hayal kırıklığı ve umutlar. Çocuklar boşanmayı geçici bir durum olarak görüp ebeveynlerinin barışmasını umut edebilir. Bu gerçekleşmediğinde hayal kırıklığı yaşayabilirler.
Bu da kabullenemedikleri süreçlerdir.
Evet.
Yani o yakıştıramadıkları, kabullenemedikleri bir şeydir bu. Ama güzel bir şekilde anlatılıp ve ebeveynlik kimliklerinden ayrılmadan bunu anlatmak önemli.
Çocuklar evden ayrılmayan ebeveynin de bir gün kendilerini terk edeceği, ilgi ve sevginin azalacağı gibi korkular yaşayabilirler. Bu durum özellikle erkek çocuklarda daha yoğun yalnızlık duygusuna yol açabilir.
Bir ebeveynim beni terk etti, iki ebeveynden biri evden ayrıldı diyelim. Diğeri de beni terk edebilir korkusu. İşte yapışma buradan gelir.
Evet.
Ya da ilgisizlik, kayıtsızlık da gelebilir. Yani ebeveynlerimden biri beni terk ettiyse o zaman ben yine terk edilebilirim. Bu acıyı yaşamamak için bağ kurmayayım gibi de olabilir ya da yapışma şeklinde de olabilir. Bu noktalarda. Yine hani bunun bir terk değil bir ayrılık olduğunun altını vurgulamak da önemli.
Refleksif davranışlar, parmak emme, altını ıslatma, ebeveyne aşırı düşkünlük gibi gerileme davranışları sık görülür. Bu davranışlar genellikle bir yıl içinde azalır.
Stresli dönemin yaşandığı bir süreç.
Evet.
Öfke ve agresif davranışlar. Çocuklar ebeveynlerine veya çevresindekilere karşı daha saldırgan ve hırçın olabilir. Ayrıca depresyon, iştah kaybı, kaygı artışı gibi belirtiler de görülebilir. Bilişsel ve sosyal gelişimde gerileme. Boşanmış ebeveynlerin çocukları bilişsel işlevler ve sosyal beceriler açısından diğer çocuklara kıyasla daha düşük puanlar alabilir. Sosyal ilişkilerde sorunlar ve zihin gelişiminde gecikme yaşanabilir.
Bu sürecin nasıl atlatıldığı ile ilgili boşanma tabii stresli ve zor bir durum.
Evet.
Yetişkinlerde nasıl zorlanıyorsa yetişkinler ve gerileme tepkileriyle beraber günlük hayatında da zorlanmalar yaşıyorsa bu dönem, bu sürecin içerisinde çocuklar da kendilerince bir adaptasyon noktası ve geçiş noktası da bazı sıkıntılar yaşayabilir. Okul derslerinden bir süre geri kalmak da bunlardan bir tanesi olabilir ya da çok çalışarak bu duygusunun üstünden gelmeye çalışanlar da olabilir. Ama yine ikisi de bu durumun bir tepkisidir baktığımız zaman. Ebeveynler evet karı koca olarak ayrılırken çocuklar da ayrılıyor. Yani çocuklar da bu süreci bir sindirme noktasından geçiyor. Mesela ebeveynler tıpkı iki karı koca kavga ettiğinde kendi anne ve babalarına gitmeleri de bir gerileme tepkisidir. Çocuksulaşıyorlar. Kendi anne babalarına gidiyorlar. Cenin pozisyonu duyuyorlar. Tıpkı anne karnındaymış gibi. Aslında çocuklar da kendilerince bazı gerileme tepkileriyle beraber bu bilişsel ve sosyal hayatını etkilemeye başlıyor.
Uyku sorunları ve kabuslar. Boşanma sonrası çocukların uyku düzenleri bozulabilir, kabuslar görülebilir ve ilerleyen yaşlarda uyku bozuklukları ortaya çıkabilir. Çözüm önerileri: boşanma sonrası belirsizliklerin azaltılması, net kurallar ve düzenlemeler belirlenmesi çocuğun uyumunu arttırabilir. Çocuğa sevgi, anlayış ve duygusal destek sağlanması, regresif davranışlarla sabırla başa çıkılması olumsuz etkileri hafifletebilir.
Evet, çocuk mesela 6-5 yaşında ama 3 yaşında gibi davranıyor. Onu 3 yaşındaymış gibi tepki gösterip o an ama daha sonra yavaştan 5 yaşındaki haline temas etmesi sağlamak.
Okul dönemi çocukları üzerindeki etkileri, duygusal etkiler, çocuklar evden ayrılan ebeveynin geri döneceğini umut edebilir, kendilerini terk edilmiş ya da aldatılmış hissedebilir. Hem ebeveynlerini hem de kendilerini boşanma için suçlayabilirler. Utanç, huzursuzluk ve ebeveynleri birleştirme çabaları gibi davranışlar sergileyebilirler. Psikolojik ve sosyal etkiler, depresyon, kaygı, regresif davranışlar görülebilir. Sosyal ilişkilerde sorunlar, arkadaş kıskançlığı ve içe kapanma belirtileri ortaya çıkabilir.
Ki bu dönem sosyalleştikleri bir dönem, okul çağında oldukları bir dönem. Akranlarıyla beraber sosyal ilişkilerini geliştirdikleri bir dönem. Bu buralarda da işte o gelişim dönemindeki gelişim aşamasındaki ihtiyacı olan şeydeki gerilemeler ortaya çıkıyor.
Çocukların uzun vadede evlilikle ilgili olumsuz bakış açıları geliştirdiği ve ebeveynlerinin ilişkisini model alarak kendi evliliklerinde de boşanma ihtimalinin arttığı belirtilmiştir.
Özellikle travmatik düzeyde kalırsa bu süreç ve atlatılamazsa buradaki akış, tabii bunun bir süre bunun sancılarını hissetmek normal ama hiç yaşamamak, hiçbir şey olmamış gibi devam etmek ya da buradaki o acıların üstünün gömülmüş olması kendi tekrarını doğurmaya başlar. Yani boşanmayla sonuçlanan evlilikler veya yine benzer bir şekilde tartışmalı evlilikler gibi. Bir de şöyle rol model alabileceği de böyle iyi ilişki kurmuş bir evlilik de olmayabilir. Bildiği şey de bu olabilir kişinin. Anne babası tartışıyordur, anneanne dedesi tartışıyordur, babaanne dedesi tartışıyordur, amcası yengesi tartışıyordur, halası eniştesi tartışıyordur vesaire vesaire. Hep gördüğü ilişkiler tartışmalı ilişkiler. Bildiği hayat ve bildiği ilişki modeli de buna dönmeye başlar.
Akademik etkiler, boşanmış aile çocuklarının akademik başarılarının daha düşük olduğu, problem çözme ve dikkat gerektiren derslerde zorlandıkları tespit edilmiştir. Düşük motivasyon, okula gitmek istememe ve öğretmen-öğrenci ilişkisinde olumsuzluklar bu süreci derinleştirebilir.
Aslında boşanmış çocuklar dediği şey de boşanmış çocuklarda ebeveyn desteği alamayan çocuklar haline geldiyse. Anne bir tarafta, baba bir tarafta, çocukla kimse baş edemiyor, anneanneye bırakıyorlar. Anneanne de babaanne de yaşlı başlı örneğin çocukla nesil arasında ciddi bir fark var. Çocuk da orada bağ kuramıyor. Çocuk tek başına bir şeyler yapmak zorunda kalıyor gibi. Yani karı kocalığı bırakırken anne babalığı da bırakan ebeveynler de burada bırakma derecesi arttıkça çocuğun zorlanmaları da artıyor aslında.
Zaten olumsuz tepkilerin genel sebebi bu değil mi? Hani anne babalığı da bırakmak.
Evet. Evet, evet. Tabii bu süreçte çocuk için de bir değişim var.
Evet.
Atıyorum baba evden gidiyor.
Hı hı.
Bildiği bir alışkanlık. Baba evden gittikten sonra yeniden bir süreci update etmesi lazım, güncellemesi lazım. Belki iki tane evi olacak. Babayla da kalacak zaman zaman. Orayı da update etmesi lazım. Belki baba yeniden evlenecek ya da anne yeniden evlenecek. Yeniden sisteme birisi girecek. Orayı da bir düzenlemesi lazım. Yani bunların hepsindeki o geçirilen süreç, sürecin tepkileri aslında ve kişinin kendi kişilik özelliğiyle de temas ediyor burada. Bu da kişiden kişiye değişen tepkilere veya zorlanmalara sebep oluyor.
Çözüm yolları: Boşanmadan sonra ebeveynlerin, özellikle babanın çocukla ilişkisini sürdürmesi önemlidir. Ebeveynlerin öğretmenlerle düzenli iletişim kurarak çocuklarının okuldaki durumunu yakından takip etmesi, akademik ve sosyal problemleri azaltabilir. Çocuğun sevgi, ilgi ve anlayışla desteklenmesi boşanmanın etkilerini hafifletmede etkili olabilir. Ergenlik dönemi üzerindeki etkileri var. Duygusal etkiler, depresyon, suçluluk, öfke ve çatışmalar, terk edilme duygusu olabilir. Depresyon daha çok tetiklenir.
Bir kayıp var.
Evet.
Yani hani anne ve babada da bir kayıp var.
Karısını ya da kocasını kaybediyor. Onun bir üzüntüsü ve yas süreci olacak. Bu da bir çeşit depresyona götürüyor. Doğal bir şey. Tabii çocuk için de bir kayıp var. Baba evdeydi ama evde olan bir baba yok. Bunun bir kaybını yaşamaya başlıyor. Yani bu hepsinde geçerli. Tabii ergenlerde de aynı şekilde.
Suçluluk, boşanma sırasında kendilerini suçlu hissedebilirler. Ebeveynlerin sorunlarına katkıda bulunduklarını düşünebilirler.
Benim yüzümden oldu gibi.
Evet. Öfke ve çatışmalar, ailedeki huzursuzluklar öfke ve diğer olumsuz duyguları arttırabilir. Terk edilme duygusu, ebeveynlerin boşanmasından sonra ergen terk edilmişlik duygusu yaşayabilir.
Boşanamayan ebeveynlerde, boşanamayan diyorum ben. Çünkü çok tartışma yaşıyor, evde şu oluyor, bu oluyor, çocuğum için ayrılmadım falan filan gibi gibi ebeveynlerde belli bir yerden sonra çocuklar da onların yani anne babası boşanamayan yetişkinlerle de terapi yaptığımda anne babalarından da yine uzak tuttukları kendileri bir nokta oluyor. Onlara boşanamayan ebeveyne de öfkeli olduklarını görüyor. Zaten hani atıyorum sorun yaşatan bir ebeveyn olsun, alkolik bir baba olsun. Daha sonra anne evet iyi bir kadın ama boşanamıyor, evlilik devam ediyor. Ona yönelik de çocukların içinde bir öfke oluyor. Bize bunu maruz bıraktın, zamanda çekip gitmedin sen gibi bu o yönde de bir öfke olabiliyor.
Sosyal ilişkiler, izolasyon. Ergen sosyal ilişkilerinde zorluklar yaşayabilir ve daha içe kapanık hale gelebilir. Arkadaşlarla iletişim sorunları yaşayabilir. Çevresindeki insanlar boşanma sürecine ne kadar dahil olduğunu anlamayabilir. Bu da yalnızlık hissine yol açabilir. Romantik ilişkilerde güven sorunu oluşur. Boşanma ergenin romantik ilişkilerinde güven sorunlarına yol açabilir. Akademik etkiler, başarıda düşüş olabilir. Okuldan kaçma gibi davranışlarda bulunabilir. Dikkat ve konsantrasyon sorunları. Aile içindeki karmaşa ergenin dikkatini dağıtabilir ve öğrenme sürecini zorlaştırabilir. Riskli davranışlar, alkol ve uyuşturucu kullanımına başlayabilir. Erken cinsel ilişkilere girme şeyinde bulunabilir. Dürtüsellik, boşanma ergenin dürtüsel davranışlar sergilemesine yol açabilir.
Burada iyi hissetmek için, buradaki sorunu çözmek için bazı kötü alışkanlıklar kazanabilir.
Evet. Ergenlik döneminde boşanmanın çocuk üzerindeki etkilerini azaltma yolları. Açık iletişim, boşanmayı uygun bir dille açıklayın. Çocuğun duygularını paylaşmasına fırsat tanıyın.
Evet, bazen konuşulmuyor bu konular. Çocuk üzülmesin diye üstü kapatılıyor. Sadece bu konu değil, birçok konu. Burada belirsizlik ve karmaşayı arttıran bir şey haline geliyor. Basit bir düzeyde çocuk soru sordukça ergende biraz daha açık anlatılabilir. Çünkü orada biraz daha yetişkinliğe aday birisi var. Yetişkinliğin öncesi bir dönemde. Onun için açık bir şekilde sürecin boşandığını, kimin nerede yaşayacağını, nasıl olacağını sorarsa neden boşandığınızı kısmen anlatabilir. İşte ki çocuklar bir şeyleri sezer, zaten görür. Onun için saklamak bu sorunu daha da büyütebiliyor.
Sabitlik sağlama, günlük rutinleri ve yaşam düzenini koruyun, güven ortamı oluşturun. Ebeveyn işbirliği.
Burada yaşamın rutini insan omurgası gibidir. Hepimizin bir rutine bir ihtiyacı var. Tabii bu rutinden çıkamamak ayrı bir şey. Ama bir rutin oradaki güven duygusunu arttıran bir şey.
Ebeveyn işbirliği, çocuğun önünde tartışmaktan kaçının. Her iki ebeveynle de sağlıklı ilişki kurmasını destekleyin. Kaliteli zaman, çocuğunuzla birebir zaman geçirin ve ilgi gösterin. Profesyonel destek, gerekirse aile veya bireysel terapi alın. Sosyal destek, arkadaş, okul ve aile bağlarını güçlendirin. Rol model olma, pozitif tutum sergileyerek duyguları sağlıklı yönetin.
Yani burada sağlıklı yönetim iyi görünün anlamına gelmiyor. Kuyruğu dik tutun anlamına da gelmiyor. Buradaki duygularını yaşayabilmek, evet ayrıldığı için kişi çok üzgün olabilir. Diğer partnerine çok öfkeli olabilir, çok kırgın olabilir. Onu bir kaşık suda dövmek isteyebilir. Onun annesine babasına çok kızgın olabilir. Tabi burada bunu yaparken biraz şu hata çok yapılıyor. Oradaki o kızgınlık, işte babası da kızgın ama çocuk da bir taraftan hem annesi hem babasının ürünü. Babası veya annesi, baba tarafından annesini kötülemek anlamında kullanılmamalı. Senin baban şöyle şöyle ya da o adam böyle böyle, senin annen böyle böyle, o kadın böyle böyle şeklinde kötülemeye gittiğin zaman o çocuğun bir parçası annesi, bir parçası babası veya çocuk annesi veya babası gibi düşünmeyebilir. Şimdi bizim Türk toplumunda genelde yapılan yanlışlardan biri şu. Bu tip duyguları tolere edemeyip, ki çok doğal, ağır bir duygu. Bunu konuşmak, anlatmak önemli ki terapide bu sağaltımı yapan yerlerden biri. Çocuklarını terapist rolüne getirebiliyorlar. Çok ağır yükler yüklüyorlar. Yani kocasıyla sıkıntısını, karısıyla sıkıntısını çocuğuna yükleme ve sürekli anlatma. Senin baban böyle böyle yaptı ya da ben şunları yaşadım böyle böyle oldu. İlkokul çocuğuna, okul öncesi çocuğuna, ergenken hangi yaşta olursa olsun arayıp çocuğuna bunu boşaltan ebeveynler çok fazla. O onun babası ya da onun annesi. Evet, bunu konuşmak, anlatmak önemli. Ama şimdi bunu burada yaparken bu sefer bir çocuğa da ağır bir yük olmaya başlıyor. Duygularını yaşamak çok önemli ama bazen çocuğunuz bu duyguları kaldıramayabilir. <coughs>
Tarafsızlık, çocuğu taraf tutmaya ya da aracı olmaya zorlamayın.
Evet, bu da <clears throat> çok yapılabiliyor. Kimdensin?
Boşanmanın olumlu sonuçları da var. Doğru şekilde yönetilen bir boşanma süreci çocuk üzerinde olumlu etkiler de yaratabilir. Devam edeyim mi?
Çatışmalı bir aile ortamının sona ermesi çocuğun stresini azaltabilir. Sevgi ve desteği hissettikleri bir ortamda büyüyen çocuklar boşanmaya uyum sağlayabilir.
Rahatlar yani çocuk. Yani diken üstü evde durmaz artık.
Evet.
Eve gelecek, annem şunu mu diyecek, babam bunu mu diyecek. Böyle bir ev ortamında olmaktansa <clears throat> daha rahat kendini ifade edebildiği, kendini var edebildiği bir ortam sağlanmış oluyor.
Ebeveynlerin sağlıklı bir şekilde iletişim kurması çocuğun da duygusal olarak güçlü olmasını sağlar.
Tabii anne de rahatlıyor ya da baba da rahatlıyor. Oradaki figürler de rahatlıyor. Tabii bunu bu süreci atlattıktan sonra belki de ya da o an. <clears throat> O rahatlayınca yani önce uçaklarda söylenen şey önce maskeyi kendinize takın sonra yanınızdaki çocuğunuza takın gibi söyleniyor. Önce bir kendi iyiliğini sağlayamayan kişi bir ötekine yarar sağlamakta zorlanır. Onun toleransı azalır.
Yani çocukları desteklemek için öneriler. Açıklık ve dürüstlük. Çocuklara boşanmanın onların hatası olmadığını ve her iki ebeveynin de onları sevdiğini açıklayın. Rutinlerin korunması, çocuğun günlük yaşamında istikrar sağlanması önemlidir. Profesyonel yardım, psikolog veya danışman desteği çocukların süreci daha sağlıklı bir şekilde atlatmasına yardımcı olabilir. Ebeveyn işbirliği, ebeveynler çatışmayı azaltması ve çocukla ortak bir iletişim dilini benimsemesi önemlidir. Boşanma çocuklar üzerinde birçok olumsuz etkiye neden olabilse de bu etkiler uygun bir şekilde yönetildiğinde en aza indirilebilir. Çocuğun duygusal ihtiyaçlarını anlamak, sevgi ve destekle bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmasına yardımcı olabilir. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Güzel hazırlanmış.
Teşekkür ederim.
Sorusu olan, düşüncesi olan.
Hocam bir şey soracağım. Diyelim ki ebeveynler arasında aldatma durumu var.
Hı hı.
Çocuğa bunu söylemek yanlış mı olur? Mesela babam beni aldatıyor veya annem beni aldatıyor.
Aldatıyor değil. Biz ayrıldık. Neden ayrıldınız? İşte annem beni aldattığı için ayrıldık gibi olabilir.
İlk onu öğrendiği zaman boşanma olmadan mesela diyelim ki boşanmadılar, aldatma var ama boşanmadılar.
Hı hı. Hı hı.
Mesela diyelim anne ilk öğrendiği an söylemesi gerekiyor mu çocuğa?
Neden çocuğuna söylüyor ki orada?
İşte o duygusal yoğunlukla mesela.
Şimdi neden söyler biliyor musun çocuğuna? Babası çok öfkelidir. Babası da öfkesini veya annesi de çok öfkelidir. Annesine olan öfkesi ya da babası olan öfkesini çocuğuna yükler. Der ki senin baban böyle bir şerefsiz var ya itin teki veya senin annen var ya şöyle işte orospu şöyle bir kadın gibi ona yükler. Kendi yanına çeker ve ona doğru öfkelenmesini isteyebilir.
Hı.
Sen bana zarar verdin, canımı yaktın. Ben de senin oğlunla kızınla arandaki bağı koparak ben de senin canını yakıyorum anlamında söyleyebilir genelde. Yani o öfke, üzüntü, acı ki aldatma ağır bir şekilde kendi içinde zedeleyebilir. Bu Evet, olası şeylerden bir tanesi. Bence çocuğa anlatma motivasyonlarından genelde biri çünkü kendi tarafını çekmek çocuğu ve yalnızlıktan da korkar. Bir noktada boşanmak yalnızlıkmış gibi de hissettirebilir kişiyi. Kendi tarafına çekip ona karşı intikam almak, öfkeli olmak noktası olabilir. Ya da kendi rahatlatmak, boşaltmak amacı da olabilir. Ama tabii burada çocuk çocuktur, ebeveyn ebeveyndir. Roller aslında değişiyor. Ebeveyn çocuksulaşıyor. Çocuk da ebeveynleşiyor. Bu çocuk için ağır büyük. Ağır büyük.
Söylenmemesi gerekiyor.
Yani direkt söylenmesi gerekiyor da söylenmemesi gerekiyor değil. Burada nasıl söylendiği var. Babam beni aldattı. Bu bir cümle. O şerefsiz adam var ya, beni gece gündüz bak gitmiş oraya yemiş. Sana bak laptopu almamış, sana işte bilgisayar almamış, sana telefon almamış. Senin okulda kitapların var ya, bunları almamış. Gitmiş orada bak o karıyla yemiş bütün paraları. O adamla yemiş bütün paraları. Bak bu da aldatmak, bu da anlatmak, bu da anlatmak. Anlatabildim mi?
Anladım. Evet, teşekkür ederim.
Yani işte spektrumu böyle değerlendirmeniz lazım. Şimdi aldatmak, anlatmak doğrudur aldatmayı. Anlatmak yanlıştır aldatmayı. İkisi de yanlış.
Hı,
Anlatabildim mi? Şimdi bu nasıl anlattığına göre değişebiliyor. Hani bu gözle bakmaya çalışın. Tek bir noktada tek bir şey değil, bu sizi sığ bir noktada tutar. Bütün olaylara oradaki o derece anlamıyla bakmaya çalışın. Yani ikisi de çok farklı bir anlatmak. Ama ikisi de anlatmak. Birine o duyguyu yüklemek, orada o şerefsiz demek, bir şey demek, yüklemek, ona kendi tarafına çekmek.
anladım.
Ama diğerinde sadece durumu anlatmak.
Anladım. Teşekkür ederim hocam.
Rica ederim. Var mı başka sorusu olan? Peki. O zaman durdurabiliriz.